Güneş Işığı Ormanı. Uzak diyarlardan birinde Güneş Işığı Ormanı adında büyülü bir yer varmış. Bu orman gündüzleri en parlak ve sıcak güneş ışıklarıyla aydınlanırken, geceleri ise yıldızların ve ayın büyülü ışığıyla parlıyormuş. Ormanda cana yakın bir tavşan olan Pamuk ve maceracı bir sincap olan Fıstık yaşarmış. Bir gün ormanın en derin köşelerinden gelen bir söylenti duymuşlar. Efsanevi Yıldız Çiçeği adındaki nadir ve güzel bir çiçeğin ormanın en kuytu noktasında büyüdüğü söyleniyormuş. Pamuk fıstığa dönüp heyecanla sormuş. "Duydun mu Fıstık? Yıldız çiçeğinin izini sürüp bulmak istemez misin?" Fıstık gözleri parlayan Pamuk'a bakmış ve "Tabii ki, bu büyülü çiçeği görmek istiyorum ben de," demiş. İkisi yola çıkmışlar. Ormanda türlü türlü zorluklarla karşılaşmışlar ama yılmadan ilerlemişler. Bir gün ormanda yaşlı bir ağaçla karşılaşmışlar. Ağaç onlara yıldız çiçeğinin bulunduğu yeri anlatmış. Ancak yolu bulmanın kolay olmayacağını da söylemiş. Yola devam ederken Pamuk ve Fıstık komik bir baykuşla karşılaşmışlar. Baykuş onlara yolda yardımcı olabileceğini söylemiş. Ancak karşılığında en güzel cevabı bulmalarını istemiş. Pamuk ve Fıstık derin derin düşünmüş ve doğanın güzelliklerini anlatan bir şarkı söylemişler. Baykuş gülümseyerek yolu tarif etmiş. Uzun ve meşakkatli bir yolculuktan sonra nihayet yıldız çiçeğinin olduğu yere ulaşmışlar. Çiçek gerçekten de masmavi, yaprakları ve parıldayan yıldız benzeri çiçeklerle büyülü bir görüntüye sahip imiş. Pamuk ve Fıstık hayranlıkla çiçeğe bakmışlar. Tam o sırada çiçeğin yanından bir ses duyulmuş. "Hoş geldiniz cesur yolcular." İkisi birden dönmüş ve bir peri olduğunu düşündükleri bir ışık yaratığıyla karşılaşmışlar. Işık yaratığı yıldız çiçeğinin koruyucusu olduğunu anlatmış. Çiçeği korumak için cesur yürekleri test etmek istemiş. Pamuk ve Fıstığın birbirine yardım etmeleri, doğaya saygı göstermeleri ve güzellikleri takdir etmeleri ışık yaratığını memnun etmiş.
Işık yaratığı onlara birer yıldız tohumu vermiş. Bu tohumları toprağa ektiklerinde yeni yıldız çiçekleri büyüyecekmiş. Pamuk ve Fıstık geri dönerken hem unutulmaz bir macera yaşamış hem de doğanın güzelliklerini korumanın önemini öğrenmişler. Pamuk ve Fıstık yıldız tohumları ile dönüş yolculuğuna başlamışlar. Ormanın derinliklerindeki köyleri ve nehirleri keşfederken insanlarla da tanışmışlar. Her köyde yıldız çiçeğinin hikayesini ve doğanın güzelliklerini paylaşmışlar. İnsanlar onların anlattıklarına hayran kalmış ve yıldız tohumları ile yeni çiçekler dikmeye karar vermişler. Bir gün yolculukları sırasında yanlarında minik ve rengarenk bir kelebek belirmiş. Kelebek, Pamuk ve Fıstık'a bir haber getirdiğini söylemiş. Güneş ışığı ormanının uzak ucunda ormanın kralı olarak bilinen muhteşem bir aslan yaşarmış. Aslan, ormanın dengesini korumak ve sakinleri arasında adaleti sağlamakla görevliymiş. Ancak son günlerde ormanın enerjisi solmaya başlamış ve aslanın gücü azalmış. Pamuk ve Fıstık, kelebeğin rehberliğinde uzun bir yolculuğa çıkmışlar. Zorlu dağlar, derin vadiler ve sıcak çöller geçerek aslanın yaşadığı yere ulaşmışlar. Aslanın yanına vardıklarında onun üzgün ve halsiz olduğunu görmüşler. Aslan Pamuk ve Fıstık'a yaklaşmış ve "Hoş geldiniz maceracı dostlar. Ormanın enerjisi solmaya başladı. Çünkü bir hırsız çıktı ve enfes kristal taşını taşıyan ormanın kalbindeki taşı çaldı. Bu kristal ormanın enerjisini ve gücünü sağlar," demiş. Pamuk ve Fıstık aslanın üzüntüsünü gördükçe ona yardım etmeye karar vermişler. Üçü birlikte hırsızı yakalamak ve kristali geri getirmek için bir plan yapmışlar. Ormanın dört bir yanında ipuçları toplamışlar ve en sonunda hırsızın gizlendiği yeri bulmuşlar.
Hırsız, Pamuk, Fıstık ve Aslan'ın karşısına çıkmış. Ancak hırsız aslında genç bir tilkiymiş. Pamuk ve Fıstık tilkinin hikayesini dinlemişler. Tilki ormanın güzelliklerini görmek istemiş ama kendini yetersiz hissettiği için enfes kristalle tanışmış ve onu çalmış. Pamuk, Fıstık ve Aslan tilkiye yardım etmeye karar vermişler. Hep birlikte enfes kristali geri yerine koymuşlar. Kristal yeniden parlamaya başlamış ve ormanın enerjisi geri dönmüş. Aslan tilkiye kızgınlıkla bakmış ama sonra ona dönüp "Doğru yolu bulduğuna sevindim ve sana bir şans veriyorum." demiş. Tilki, Pamuk ve Fıstık'ın dostluğunu ve yardımını gördükçe değişmeye başlamış. Pamuk, Fıstık, Aslan ve Tilki artık birbirlerine destek olan bir ekibin parçasıymış. Ormanın gücü, doğanın dengesi ve dostlukları sayesinde tekrar sağlanmıştı. O günlerde kristal tüm enerjisiyle parlamaya başlamış ve ormanın her köşesini aydınlatmış. Ormanın enerjisi geri dönmüş ve sakinlerinin yüzleri gülümsemelerle dolmuş. Aslan, Pamuk ve Fıstık'ın yardımı için minnettarlıkla gülümsemiş. Tilki, gerçek dostlarını bulmuş olmanın sevinciyle içi rahatlamış. Pamuk ve Fıstık ona yeni başlangıç yapma hatalarından ders çıkarma fırsatı sunmuş. Artık üçü Güneş Işığı Ormanı'nın kahramanları olarak anılıyordu. Orman sakinleri Pamuk ve Fıstık'ın getirdiği yıldız tohumları ile yeni yıldız çiçekleri dikmişlerdi. Her çiçek ormanın güzellikleri ve doğanın korunması hakkında bir hatırlatıcıydı. İnsanlar da ormanın bu güzelliklerini görmek ve korumak istediler. Pamuk, Fıstık, Aslan ve Tilki insanlarla birlikte doğanın dengesini korumak ve onu paylaşmanın önemini anlatmaya başladılar.
Orman artık insanların da ziyaret ettiği bir yer haline gelmişti. İnsanlar Pamuk ve Fıstık'ın anlattıkları masalı dinledikçe doğaya saygı duymaya ve güzellikleri takdir etmeyi öğrenmişlerdi. Ormanda düzenlenen festivaller, konserler ve etkinlikler insanların doğayla daha iç içe olmalarını sağlıyordu. Bir gün güneş ışığı ormanına gelen bir grup insan, Pamuk ve Fıstık'ın liderliğinde düzenlenen doğa temalı bir etkinlikte buluşmuştu. Etkinlik sırasında insanlar ve orman sakinleri bir araya gelerek doğayı kutlamış, şarkılar söylemiş ve masallar anlatmışlardı. Bu etkinlik insanların doğayla daha derin bir bağ kurmalarını sağlamıştı. Yıllar geçtikçe Güneş Işığı Ormanı'nın hikayesi masalların en güzellerinden biri olarak dilden dile dolaşmıştı. Orman sakinleri, insanlar ve hayvanlar birbirlerine yardım ederek, doğayı koruyarak ve güzellikleri paylaşarak birlikte yaşamanın ne kadar anlamlı olduğunu görmüşlerdi. Ve böylece Güneş Işığı Ormanı'nın koruyucuları olan Pamuk, Fıstık, Aslan ve Tilki sadece kendi yaşamlarını değil, tüm dünyayı aydınlatan bir hikayenin kahramanları olarak hatırlanmışlardı. Güneş Işığı Ormanı'nın Karanlık Gölgesi Masalı. Bir zamanlar Güneş Işığı Ormanı'nın parlaklığı ve güzelliği her yeri aydınlatıyordu. Ormanın sakinleri doğanın enerjisiyle birlikte huzur ve mutluluk içinde yaşıyordu. Ancak bir gün karanlık bir gölge ormanın üzerine çöktü. Karanlık gölgenin ardında efsanevi Kara Cadı adında korkunç bir varlık yaşamaktaydı. Cadı ormanın enerjisini emerek kendi gücünü arttırmayı amaçlıyordu. Ormanın güzellikleri solmuş, bitkiler solgunlaşmış ve hayvanlar korku içinde yaşamaya başlamıştı. Orman sakinleri çaresizlik içindeydiler. Pamuk ve Fıstık ormanın kurtuluşu için bir plan yapmaya karar verdiler. Bu kez daha büyük bir maceraya atılmak zorunda kalmışlardı. Aslan ve Tilki de onların yanındaydı.
Dört kahraman, karanlık gölgenin ardındaki kara cadının yerini öğrenmek için derin bir yolculuğa çıktılar. Ormanın sınırlarını aşarak tehlikeli yollar kat ettiler. Gözlerinde umutla dolu bir kararlılıkla ilerliyorlardı. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra kara cadının yaşadığı karanlık mağarayı buldular. Mağaranın içinde cadının siyah cübbesiyle örtülü vücudu vardı. Kötücül bakışları etrafındaki tüm enerjiyi emmeye hazır olduğunu gösteriyordu. Pamuk cesurca ileri adım atarak, "Kara cadı, ormanımızı bırak ve git. Bu güzellikleri yok etme hakkına sahip değilsin," dedi. Fıstık, aslan ve tilki de arkasında durarak ona destek verdiler. Kara cadı kahkahalarla güldü. "Siz küçük yaratıklar bana karşı gelemezsiniz. Benim gücüm sonsuz ve artık orman bu gölge altında sonsuza dek kalacak," dedi. Ancak dört kahramanın kalpleri umutla doluydu. Pamuk ve Fıstık ellerine aldıkları yıldız tohumlarını toprağa ekmeye başladılar. Tohumlar yavaşça filizlenmeye ve ışık saçmaya başladı. Mağaranın içi yavaş yavaş aydınlanıyordu. Aslan ve tilki ise kara cadıya doğanın güzelliklerini ve enerjisini hatırlatan güçlü sözler söylüyorlardı. Cadının karanlık enerjisi onların sözleriyle titremeye ve zayıflamaya başlamıştı. Sonunda yıldız çiçekleri tamamen açtı ve ışık mağarayı doldurdu. Kara cadı gücünü kaybetmeye başladı. Son bir çırpınışla çığlık atarak ortadan kayboldu. Güneş ışığı ormanının parlaklığı geri döndü. Bitkiler yeşerdi. Hayvanlar tekrar neşeli bir şekilde dolaştı. Fıstık, aslan ve tilki ormanın kurtuluşunu sağlayan kahramanlar olarak anılmaya başladı. Ve böylece Güneş Işığı Ormanı'nın kahramanları olan Pamuk, Fıstık, Aslan ve Tilki ormanın karanlığına karşı verdiği mücadeleyi kazandılar. Ormanın enerjisi ve güzellikleri onların cesareti ve dayanışması sayesinde tekrar aydınlandı. Her gün doğa ve insanlar arasında daha güçlü bir bağ oluştu.
Orman sakinleri her yıl düzenledikleri güneş ışığı şenliğinde bir araya gelmeye başladılar. Bu şenlikte doğanın güzellikleri kutlanıyor, dostluklar güçleniyor ve kahramanlar her zaman anılıyordu. Pamuk, fıstık, aslan ve tilki, insanların ve hayvanların arasında efsanevi figürler olarak yaşamaya devam ettiler. Ve böylece Güneş Işığı Ormanı'nın hikayesi bir zamanlar yaşanan karanlığın ve mücadelenin ardından gelen aydınlığın simgesi olarak kuşaktan kuşağa aktarıldı. İnsanlar doğaya saygı göstermeyi, güzellikleri korumayı ve birbirlerine destek olmayı öğrendiler. Güneş Işığı Ormanı hem gerçek hem de masalsı bir şekilde gelecek nesiller için bir ilham kaynağı oldu. Kristal Yıldız'ın Sırrı Masalı. Uzun zaman önce deniz kenarında masmavi bir kumsalın yakınlarında sakin bir köy yaşarmış. Bu köyde yaşlı ve bilge bir denizci olan Kaptan Deniz Yarı yaşardı. Kaptan köyün çocuklarına hikayeler anlatmayı çok severdi. Ancak en çok ilgi gören hikayesi Kristal Yıldız adındaki değerli bir hazinenin hikayesiydi. Kaptan Deniz Yarı, Kristal Yıldız'ın okyanusun derinliklerinde kaybolduğuna inanıyordu. Yıllar önce efsanevi bir balina Kristal Yıldız'ı denize saklamıştı. Ancak hikaye sadece efsaneydi ve kimse gerçekleştiğini kanıtlayamamıştı. Kaptan Deniz Yarı'nın hikayesi genç bir kız olan Elara'nın dikkatini çekti. Elara denizin büyülü dünyasına olan ilgisiyle biliniyordu. Bir gün Kaptan Deniz Yarı'yla buluştu ve ona gerçek deniz yıldızını aramak istediğini söyledi. Kaptan Elara'ya uyarıda bulunarak kristal yıldızın peşinde koşmanın tehlikeli olabileceğini söyledi. Ancak Elara kararlıydı. Kaptan Deniz Yarı genç kıza kristal yıldızın son görüldüğü yer olan Uyanış Kayalıklarını işaret etti.
Elara en yakın arkadaşı olan deniz atıyla birlikte yola çıktı. Derin okyanusun sularında keşfe başladılar. Yolculukları boyunca renkli mercan resiflerini, gizemli mağaraları ve muhteşem deniz canlılarını gördüler. Uyanış kayalıklarına vardıklarında su altında büyülü bir ışık hazmesi belirdi. Orası kristal yıldızının saklı olduğu yerdi. Elara ve deniz atı kayalıkların arasına girdiler ve muhteşem bir manzarayla karşılaştılar. Orası her rengin ve ışığın birbirine karıştığı adeta rüya gibi bir yerdi. Elara kayalıkların arasında parlak ve göz kamaştırıcı bir yıldız şeklindeki kristali gördü. Ancak onu almak istediğinde aniden bir hafif titreşim hissetti. Kristal yıldız parlamaya başladı ve bir anda etrafı saran bir enerji dalgası oluşturdu. Bu dalganın etkisiyle Elara ve deniz atı denizin derinliklerinde dolaşan eşsiz deniz canlılarına dönüştüler. Elara artık güzel bir mercana, deniz atı da göz kamaştırıcı bir su anasına dönüşmüştü. İkisi de denizde yeni bir dünya keşfetmeye başlamıştı. Yıllar geçti ve Kaptan Deniz Yarı'nın hikayesi gerçekleşmişti. Elara ve deniz atı denizin büyülü dünyasında mutlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler. Köy onların macerasını anlatarak ve kristal yıldızın gerçek gücünü öğrenerek dersler çıkardılar. Ve böylece kristal yıldızının sırrı sadece denizdeki bir hikaye değil, gerçek bir yaşam dersi olarak hatırlanmaya devam etti. Elara'nın denizdeki yeni yaşamı boyunca onun mercana dönüşmüş bedeni denizin altındaki renkli resiflerle birleşti. Deniz atı ise su anasına dönüşerek derin sularda sakin ve sıra dışı bir yaşam sürdü. Her ikisi de denizin derinliklerinde gizemleri, canlılığı ve barındırdığı binlerce renkli canlıyı daha yakından gözlemleme fırsatına sahipti. Bir gün Elara ve deniz atı denizin en derin noktasına ulaştılar. Burada tüm deniz canlılarının eşsiz bir dans sergilediği büyülü bir yer keşfettiler. Renklerin ve hareketlerin birbiriyle harmanladığı bu dans, denizdeki hayatın özünü simgeliyordu.
Elara ve deniz atı deniz canlılarıyla birlikte dans etmeye başladılar. Bedenleri renkli desenlerle kaplı maceralar ve parıldayan ışıklarla süslenmiş su anasına dönüşen deniz atı, danslarına uyumlu bir şekilde etrafını saran suyun akıntısına kapılıyordu. Zaman içinde Elara ve deniz atı denizin enerjisiyle birleşerek adeta birer deniz rüyasına dönüştüler. Deniz canlıları onların dansını izlerken denizin tüm güzelliklerini ve gizemlerini daha yakından hissettiler. Elara ve deniz atı denizdeki bu yeni yaşamın ne kadar büyülü olduğunu fark ettiler. Bir gün Kaptan Deniz Yarı'nın anlattığı hikayelerden ilham alan bir grup çocuk denize dalış yapmaya karar verdi. Onlar da uyanış kayalıklarına vardıklarında kristal yıldızın ışığını gördüler. Ancak bu sefer ışık sadece parlayarak ortaya çıkmıştı. Kaptan Deniz Yarı, kristal yıldızın sadece bir hikaye olmadığını, aslında denizin güzelliğini ve büyüsünü temsil ettiğini anlattı. Çocuklar denizi ve içindeki canlıları daha iyi anlamaya başladılar. Her bir dalışları onları denizin eşsiz dünyasına daha da yaklaştırıyordu. Ve öylece deniz ve orman, insanlar ve deniz canlıları arasında bir bağ kurulmuştu. Elara ve deniz atı, denizdeki yeni yaşamlarıyla birlikte doğanın güzelliklerini koruma ve takdir etmenin önemini tüm köye anlatmışlardı. Kaptan Deniz Yarı'nın hikayesi gerçek bir deneyime dönüşerek herkesin içindeki macera ve keşif duygusunu alevlendirdi. Ve böylece Elara ve Deniz Atı, Kaptan Deniz Yarı'nın hikayesi sayesinde denize ve doğanın büyülü dünyasının koruyucuları olarak anıldılar. Her gün batımı denizin yüzeyine vuran güneş ışığının altında parlayan bir kristal yıldız gibi parladı.